Bu derslerin faydalı olmasını istiyorsanız dersleri mutlaka yazarak izleyiniz.
Eksi 2 üzeri 17 üs eksi etkilemiyor. Tek de olsa çift de olsa bu eksi. Eksi 2 üssü 17 üs eksi etkiliyor ama tek olduğu için yine eksi. Eksi parantez içinde eksi 2 üssü 17 tek olduğu için burası eksi. Başta bir eksi daha olduğu için sonuç artı. 4'te 2 üzeri 16 var. Çift ama eksi etkilemiyor. Sadece 2'nin üssü. Dolayısıyla eksi, eksi 2 üzeri 16, 16 çift olduğu için ve eksiyle etkilediği için eksiyi artı yapıyor. Sonuç artı. 6'da yine şu eksi, bakın bu 16 çift olduğu için eksi gidiyor ama dışarıda eksi var. O yüzden sonuç eksi. Eksi 3 üssü 22, 22 çift, bu eksiyi yok etti. Artıları dikkate almayabiliyoruz. Eksi 1 üzeri 17 tek olduğu için sonuç eksi. Eksi 1 üzeri 16'da bu eksi 16 çift olduğu için gider. Ancak buradaki eksi kalır. Sonuç eksi. 9'a geldik. Bu 22 bu eksiyi yok ediyor. 117 eksi yok etmiyor. Tek olduğu için burası eksi. Bu da benzer şekilde 11 tek eksi ama eksi çarpı eksi sonuç artı. Eksi 1 üzeri 12 bu eksi gider. Bu eksi kalır. Burada bir eksi daha var. Bu iki tane eksi birbirine artı yapar. Sonuç artı. Eksi 2 üzeri 10. 10 bu eksiyi yok eder. Bu eksi kalıyor. Bu eksi de kalıyor ancak eksi çarpı eksi sonuç artı. Sayfanın geri kalanı sık kullanılan üslü ifadelerin ezberlenmesi, hafızamızda yer alması. Sizden nasıl bir çalışma istiyoruz? Mesela 11'in karesi. 11 ile 11'i çarpalım. 1 kere 11, 11. Yine 1 kere 11, 11 kaydırarak yazıyoruz. Bunları öğrendik. 1, 2, 1. Demek ki 11 çarpı 11 yani 11'in karesi 121. Bu şekilde bütün işlemleri dolduruyorsunuz ve hesap makinesiyle kontrol ediyorsunuz. Hata varsa düzeltiyorsunuz. Örnek olması için bir de 19'un karesini hesaplayalım. 9 kere 9 81, elde var 8. 9 kere 1 9, elde var 8. 17, 1 kere 19 19, bir sola kaydırıp yazıyoruz. 1, 7 9'da 6 elde var 1, 1 1 daha 2, bir de elde 3. Demek ki 19'un karesi. Üslü ifadeler de var. 2 üzeri 6 hesaplayalım. 6 tane 2 yan yana çarpacağız. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 2 32 ve 32 kere 2 64. Demek ki 2 üzeri 6 64 imiş. Benzer şekilde bütün işlemleri yapıyoruz. Bu tabloyu dolduruyoruz. Doldurmadan alıştırmayı geçmiyoruz. Hesap makinesiyle de kontrol ediyoruz. Hatalarımız varsa düzeltiyoruz.
Bu alıştırmadaki ifadeler de yukarıdaki alıştırmadaki ifadelerin sonuçları. Yani burada tersten hareket ederek hangi sayının küpü alınmış, hangi sayının karesi alınmış, hangi sayı üzeri 6 64 yapıyor şeklinde düşünüyoruz. Hatırlayalım, demin 2 üzeri 6 64, yani burası 2 olacak. İşte kaçın küpü, yani yan yana 3 kere çarpıldığında 27'dir. 3'ün küpü 27'dir. Buradaki ifadeler zaten yukarıda var. Bunların da ilk haline neyin küpü alınmış, neyin karesi alınmış bularak dolduruyoruz. Yine üst taraftan kontrol ederek bu sık sık kuvvet alınan ifadeleri zihnimizde daha da kalıcı hale getireceğiz. Yine D alıştırmada da çalıştığımız ifadelerle ilgili basit işlemler var. Mesela 27 3'ün küpü. 3'ün küpünü 3'ün küpüne bölersek eşit oldukları için sonuç, bu alıştırmanın tamamını beraber yapalım. 625 önceki alıştırmalarda çalıştığımız gibi 25'in karesiydi. Yani 25 çarpı 25, bir tanesi böyle sadeleşirse sonuç 121, 11'in karesi, yani 11 çarpı 11 bölme işlemi var. Bir tanesi sadeleşirse geriye 196'da 14'ün karesi, yani 14 çarpı 14. Direkt sadeleştiriyorum. 196'yı 14'e bölersem yukarısı 14 çarpı 14 olduğu için bir tane 14 kalacak. Cevap 64 bölü 4. Deminki çalışmamızda 64'ün 4'ün küpü olduğunu gördük ama bunu sadeleştirerek de yapabiliriz. 4'e bölmek demek 2 kere 2'ye bölmek demekti. 64'ü bir kere 2'ye böldüm. 32, bir daha 2'ye böldüm. Sonuç 361. Biz de hesaplamıştık. 19'un karesiydi. Sadeleşirse cevap 64, 8'in karesidir. Sadeleşirse cevap 8. 289, 17'nin karesiydi. Sadeleşirse cevap 17. 216, 6'nın küpüydü. Yani 216, 6 üzeri 3. 6 üzeri 3'ü 6'ya bölersek bir tane 6 sadeleşir. 6'nın karesi yani 81 bölü 3 üzeri 4. 3 üzeri 4 zaten 81 yapar. Sadeleşirse 1. 900 bölü 30. 30'un karesi 900'dür veya böyle düşünebiliriz. Sadeleştirelim. Sıfırlar gitti. 90'ı da 3'e bölersek 2500 bölü 50. Aslında 2550'nin karesidir ama şöyle yapabiliriz. Şu 25 ile 50'yi sadeleştirebiliriz. Burada 1 kalır. Burada 2 kalır. Yani sıfırları da sayarsak 100 bölü 2. Bu da 16 bölü 2 üzeri 4. 2 üzeri 4 zaten 16 yapar.
Sadeleşirse 1. 5'in küpü zaten 125 yapar. 125 bölü 5'in küpü 1. 1600 bölü 40, 1640'ın karesidir veya sıfırları sadeleştirelim. 160'ı da 4'e bölersek 400 bölü 20'nin karesi, 20'nin karesi 400 yapar. Sadeleşirse 1. 255 32 yapar. Sadeleşirse 1. 12'nin karesi 144'tür. Sadeleşirse 1. 13'ün karesi 169 yapar. Sadeleşirse 1. 15'in karesi 225 yapar. Sadeleşirse 1. 625 25'in karesiydi. Yani 25 çarpı 25 bölü 5. 25'lerden birini sadeleştirirsek burada 5 kalır. 5 çarpı 25 sonuç 125. 324 18'in karesiydi. Sadeleşirse sonuç 18. E alıştırmada da yine aynı üslü ifadelerin ezberiyle ilgili bir çalışma. Aslında sol taraftaki B alıştırmanın yerlerin değişmiş hali. Kavrama çalışmalarına devam ediyoruz. Yani 25'in karesinin 625 olduğunu, işte 50'nin karesinin 2500 olduğunu bakmadan hızlı bir şekilde yazmaya çalışalım. Hesap makinesiyle veya şu yan tarafı daha önceden yapmamış olmamız gerekiyor. Buradan kontrol ederek tamamını bitirmeden bir sonraki çalışmaya geçmeyelim. Yine aynı üslü ifadeleri kavramayla ilgili basit işlemler var. Hepsini yapalım. Artık bilmemiz gerekiyor ki 17'nin karesi 289. 289'dan 89 çıkartırsak sonuç 16'nın karesi 256. 56 çıkartırsak sonuç 15'in karesi 225. 20 çıkartırsak sonuç 18'in karesi 324, 20 çıkartırsak 13'ün karesi 169, 59 çıkartırsak 110. 19'un karesi 361, 61 çıkartırsak sonuç 300.